Bir gün Peygamber Efendimiz sahabeleriyle birlikte yürürken yaşlı bir kadının ağır yük taşıdığını gördü. Kadının bu hali Resulullah'ın dikkatini çekti ve yanına giderek gülümseyerek sordu. "Teyzeciğim, bu yükü neden taşıyorsun?" Yaşlı kadın iç çekerek cevap verdi. "Evladım, duyduğuma göre biri yeni bir din getirmiş, insanları yolundan saptırıyormuş. O yüzden bu şehirde daha fazla kalamam, evimi terk ediyorum." Peygamber Efendimiz hiçbir şey söylemeden kadının yükünü sırtlandı ve onunla birlikte yürümeye başladı. Kadın yolda sürekli o kişiyi kötüleyen sözler söylüyor. Ancak Resulullah sabırla ve sessizce yükü taşımaya devam ediyordu. Sonunda kadının gideceği yere vardıklarında yaşlı teyze minnetle döndü ve dedi ki, "Evladım, sen çok iyi bir insansın. İsmin nedir?" Peygamber Efendimiz gülümseyerek, "Ben hakkında kötü sözler duyduğun o Muhammed'im," dedi. Kadın bir anda donup kaldı. O an anladı ki duydukları gerçek değilmiş. Peygamber Efendimizin merhameti ve güzel ahlakı karşısında derinden etkilendi ve hemen orada Müslüman oldu. Eğer bu anlamlı hikaye seni de etkilediyse beğenmeyi unutma.